Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni Tacın aradı. Enes abi artık yok artık yok. Hadi gel dedim. Video çekelim dedi.
He?
Hadi dedim. Oturduk video çekiyoruz.
Vallahi kardeş. Çekelim ne olacak?
Neyse kaç dakika bekliyoruz.
25 bin.
Bakalım gelecek mi? Açan. Neyse hadi bay arkadaşlar. Az beklemeden başlayalım. Minecraft çık çizeceğim duayım dur. Çizebilirsem bilmiyorum da. Eli tam çevirmedim ya. Neyse.
Ne bu?
Minecraft çizimi gibi bir şey çizeyim ama bil artık. Dur renkli çizeyim de anlarsın şimdi. Bak kafası yeşil.
Şu mu? Bir dakika. Kafası yeşisi. Heh, tamamdır. Su böreği. Onu çizmem kardeş. Yürü git, su böreği dedik ama çizmeyeceğim zaten. Lan dur. Bir dakika. Bir saniye. Su böreği değil lan. Boşuna yazma.
Benim ağzını onu aldık da yazıyoruz bize. Ne böreği lan? Kıvrım börek mi?
Şöyle bir şey, bir dakika şurasını sileceğim.
Kıvrım börek de değil.
Bu bir yatak, tamam mı? Öyle düşün.
Tamam. Şey mi? Beşik. Hı.
Bunun şimdi bir şey diyeceğim, hemen bileceğim.
Maske değil.
Bak şöyle bir şey oluyor. Adam kafası burada. Vücudu böyle yatıyor. Bu ne işte? Bu siyah olan. Başımızı yatarken nereye koyuyoruz?
Adam bir yastık anlatmadı ya Rabbim ya.
Anlatma değil. Bu yani çizmeye çalıştım, çizemedim. Sonra bulamayınca da anlattım. Ne yapayım?
Ben bunları nasıl çizeyim? Hemen ben söyleyeceğim hani ya. Bir ay ben nasıl çizeyim arkadaş?
Vallahi ben hiç çizemem. Bunu belki lan konuşamadım. Bilemeyebilirsin.
Instagram adresini aşağı yazdım arkadaşlar. Buradan yazın. Çöp adam mı? Ne lan bu? Yo. Ha ha ha. Komik. Troll face.
Komiğe benzer bir şey diyeyim. Ha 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 deyince ne yapıyoruz?
Gülüyoruz.
E yaz o zaman.
Her şey mi gülmek mi?
Gülüyoruz da ya öyle mi yazılır gülüyoruz? Ne yapmış oluyoruz yani?
Gülmek.
He?
Ne biçim sorular soruyor arkadaş. Bakalım bize ne gelecek. Neyse hocam şunu bir şekilde çizmeye çalışayım. Hocam şöyle yuvarlak olduğunu düşün.
Evet.
Ortada sinyal alıcı var.
Oho sen belli ettin ki bile. Sinyal dedim de aklım antene gitti.
Aslında zaman vardı da onu nasıl çizeceğim anlamadım ben.
Ben bunu nasıl çizeceğim lan?
Bilmem.
Ben bunu nasıl çizeceğim ki?
Bilmem.
Böyle bir kafamızın içinde bir kemik ya.
Evet.
Kafamızın içindeki kemik.
Şey
Şu ya yaz.
yazamadım.
Çizemem.
Yazamadım. Arkadaş ben bu kişiyi ben nasıl çizeyim lan?
Hocam sıra bana niye gelmedi? Sen çizdin. Aa, geç ben çizdim değil mi lan? Dur kafa gitti.
Ben bunu çizemem ki oğlum, ben yazıyorum ya.
Hocam bize niye çizilmeyecek şeyler geliyor?
Ne bileyim ben de puan arttırdım diye herhalde, bilmiyorum ki.
Bana 150 mi yaptın?
Yok. 180 yaptım herhalde.
Şimdi Uğur böceği değil, onu söyleyeyim başta.
Ee,
Ben cevabı verdim aslında. Bir kelime kullandım da.
Valla ben şu anda bunu hiçbir şey benzetemedim.
Bu da ayakları. Gözde şu olsun. Tamam bil. Bu ne?
Ha, şey mi lan?
Uğur böceği değil.
Yazmıyormuşum ki ya. Yazmıyormuşum ki. Kaplumbağa değil.
Kaplumbağa değil. Bir şey türü bu. Uğur ne diyorum ben? Uğur neyi? Uğur bir şey diyorum. Ne diyorum?
Olur. Ha.
Nasıl anlatayım ki ben bunu ya da anlatırım da nasıl çizeyim?
Arkadaş çizilmeyecek şey de geliyor ya. Bu ne lan?
Hocam bunlar biraz zor olmuş gibi.
Dın dın.
Hocam ne oldu?
Seni var attı herhalde.
Ya hocam oyna ya.
Hı. Allah arkadaşlar. Oyun atsa bile ben bir kesmem yani. Ona ekleyeceğini söyleyeyim.
Arkadaş yenildik ya. Püh.
Kesmem ben kardeş.
Lan nereye girdim ben? Dur başka bir yere girdim. Başka bir oyuna girmiş.
Hocam zaman az kalıyor.
Tek
Bir an önce girsen.
geliyorum. Hocam bu ne lan?
Çizgi. Bak şu an ağaç olmak farz et. Ağacın yaprakları ne oluyor?
Sallanıyor. Dökülüyor.
O sallanmayı ne yapıyor?
Rüzgar.
E
Rüzgar mı ki cevap?
Adam daha 10 puanı yeni aldı.
Püh ya. Adamla aynı puandaydı. Az önceki anlattığım şeyin çizdiğim şeyi. Nasıl bir cümle oldu ama.
Az önce anlattığın neydi oğlum sen?
Çizdiğim ve anlatamadım. Şimdi bunun içinde yastık. Adamın kafası.
Kafası.
Yatıyor böyle. Bir yandan şuradan da bir şeycikleri. Ya hocam.
Adam kafası girdi kafası. <laughs>
Hocam amma ya.
Hocam ben bunu nasıl çizeyim bunu? Şunu bir çizmeye çalışayım.
Sana gene çizilmeyecek bir şey geldi ki arkadaşlar. Çok merak ediyorum.
Hop hop. Şu anda çizdiğim şeylerden bir şeye benzetmişsindir diye düşünüyorum.
Vallahi bir şey anladıysam.
<laughs>
Hocam bu ne?
Bu dönen şeye biz ne diyoruz?
Güneş, ay, dünya.
Dönen şey diyorum, adam güneş dünya ay sayıyor.
Ya ne bileyim kendi etrafında.
Tamam bak bunların içine insanlar biniyor. Bu şey dönüyor. Biz buna bir isim ne diyoruz?
Şu mu lan? Bir dakika.
Pek çizemedim zaten. Bir ondan da bilemedim de.
Ha doğruymuş.
Aa hocam.
Puan. Hocam benim puanım değil.
Adam oğlu bir rakamda. <laughs>
Evet, uğurlu bir rakamdı arkadaşlar. Uğurlu bir rakama gidelim.
Oy.
Neyse.
Neyse pisleşmeyelim.
Pisleşme pisleşme. Pis, çirkin, pis.
Çirkef sus lan.
Hocam bu böyle bir şey.
Hocam kablo elime dolan.
Bu bir meyve mi sebze mi artık neyse bilmiyorum. Ama bizim malımız değil. Yabancıların malı. Yabancıların sebzesi ya da meyvesi neyse artık.
Şey mi? Greyfurt.
Kardeş yeşil bak yeşil. Yeşil greyfurt'u da ilk defa ben görüyorum ama. Şöyle. Şöyle.
Hocam sen ne istiyorsun?
Dışı böyle yeşil. İçi tam böyle sarı gibi, tam bilmiyorum ama. Ya yaz ya. Üf, bilemedim.
Avokado mu? Avokado öyle ilk defa duydum ha.
Kazandıydın sen. Aa, koy, avokado ilk defa mı duydun?
Aa, adam Konya'ya tutturup söyledi.
Avokado ilk defa mı duydun?
Yani duymuştum da böyle olduğunu daha ilk defa duydum.
Sen bir ara bana yeşilli bir şey çizdirdin, ona avokado dedim. Allah Allah.
Allah hatırlamıyorum ki bir çizdim şeyler falan.
Unuttum o zaman.
Evet.
Hocam adam. Ne?
Soğuk soğuk. Tam yazamadım.
Donmak.
<coughs> Bu sefer de
Hocam 50 puan daha alırsam kazanıyorum ben. 50 puan var.
hocam benim uğurlu rakamıma bakınırsan sevineceğim.
52.
Anlamadım.
52.
Neyse. Pisleşme pisleşme pisleşme.
Neyse arkadaşlar, Instagram adresi Pekracankini bir yazayım da. O yazamaz şimdi.
Piu diye gidiyor bu.
Sanırım böyle bir şeydi, bilmiyorum da. Bu ne hocam?
Piu diye uçarak gidiyor. Piu diye gidiyor.
Hocam adam ne yaşıyor?
Böyle kanatları var. Anla artık ya.
Hocam bu ne ya?
Ya bir uçak türü işte, neyse.
Uçak tür desene arkadaş. Belki saattir bu o ne diye bakıyorum.
Aa, şimdi Trabzon oldu.
Ha. 68 olsa Aksaray'a tutturacak.
Oo, bir YouTuber'ın ilini hemen bilir. Ben bilmem mesela Ümidi'nin Aksaray'da olduğunu biliyorum da plakasını bilmem Aksaray.
68 kardeş.
Öğrenmiş oldum.
Nasıl çizeceğim? Şöyle kız yapalım madem.
Kız. Kızı yazdım ben.
Şöyle.
Hocam yatak için.
Hocam bak, o başka bir şey. Bak bu bir kız çocuğu. Yanına çizdiğim. Bu bununla ne yapıyor?
Konuşuyor, sohbet ediyor.
Konuşuyor, sohbet ediyor. Elini alıp ne yapıyor bu?
Atıyor, vuruyor.
<laughs> Yapıyor.
Ha, oyuncak mı o solundaki çizdiğin?
Böyle.
Aa, bu ne ya? Bunu
Çizilmeyecek şeyler geliyor abi. Bu ne arkadaş? Çizemiyorum.
anlatmam bile biraz kötüydü ama bunu.
Ne yapayım, çizilmiyor.
Çizilmiyor da anlatma yani, en azından anlatınca garanti anlaşılan şeyler var.
Anam anam anam. Hocam sen ne çiziyorsun sorma sahip.
Ne olabilir mesela bu?
Hocam ortadaki bilye benziyor.
Yani bilyeyle hiç alakalı bir şey değil bu.
Veya başka bir yere gidiyor, bilmiyorum da.
Muslera mı? Şey mi? Kaleci eldiveni.
Bunlar futbolu ne yapıyor?
Oynuyor.
Yaz.
Oynamak mı?
Ya ben bilmiyorum, yaz.
Yazamadım. Yazamadım.
Adam kazandı ama hocam ya.
Hocam bu ne? Bu ne lan?
Ne çıktı çok merak ediyorum.
Kanarya ile su hamuru mu ne? Nasıl çizeceğim lan ben?
Kanarya yazayım ben. Kanarya yaz. Sen niye kelimeleri söylüyorsun ki? Aa, buymuş kelime.
Oğlum ben nasıl çizeceğim? Kanarya ile su hamurunu falan ben ilk defa duyuyorum ha.
Bana niye bu kadar kolay şeyler geliyor ya?
Allah bana çizilmeyecek şeyler geliyor ha.
Kardeş buradaki şey ne böyle? Böyle böyle böyle.
Güneş.
Anladık tamam. O değil. Güneş değil.
Değil mi?
Sorumuz. Bu ne peki? Bir dakika.
Bulut mu çiziyorsun ne yap?
Ben bilmiyorum valla. Bu ne? Bu mavi olan.
Bulut.
Yaz.
E.
Yaz.
E.
Yaz. Ya kazandı ya.
Hocam 2 puan kaldı.
2 puan kaldı. Benim 100'e 2 puan kaldı.
<laughs>
Adamın 182 puan kaldı. Yenildik. Püh.
Hocam bir yüz ifadesi çok kolay.
O kaşı çizdin ya direkt anlarım.
<laughs> Ding dong.
Ya hocam ya. Ben çıkıyorum ya. Püh.
<laughs> Ağlama kardeşim.
Ya kardeş ya. Ben ağlamıyorum da. Ben ağlamam. Ağlatırım. Bu bir. İkincisi yok. <laughs>
Ha çok acayip.
Neyse dur ben de kameramı açayım.
Arkadaşlar size de Discord grubunu göstereyim ama çok fazla kişi yok. Şu anda ekleyeceğim arkadaşlarla ve bir arkadaşla bir ben varım. Bir de ekleyeceğim var. Bir de rastgele koyduğum şeyler var. Botlar. Yani görüyorsunuz ki hiç atılan yok benim arkadaşlar hariç. Bir de ekleyeceğimkiler. Yani katılmıyorsunuz bak döveceğim sizi.
Ne oldu?
Bakın hocam, arkadaşlar geliyor. Ondan sonra lan çek şunu. Hı. Hani çek şunu bak. Lan sen şimdi. Kapatmayacağım ben seni şimdi.
<laughs> Ya. Ya yapma. Ya. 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 Ya yapma. Oh. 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 Oh.
Ne yaşıyor bu hocam? Ne yazıyorsun lan oraya?
Okuyabiliyor musun?
Takipçiler.
Bunların hepsi kalp.
Enes Yektacan Gümüştaş bir fan yapalım o zaman. Alın yarabbim.
Bak yazayım. Kalın bir kalem yok mu? Kalın yazan.
Benim var da vermek zor. Hocam. Mouse'a ne oldu? Mouse'un herhalde pil bitiyor. Alışmamaya başladı. Hocam ne yazıyor? Takipçi Enes ve Yekta eşittir kalp. Ne anladık?
Anladınız işte. Bir daha demek istiyorum.
Anladınız işte.
Hocam hepsini temizlesin. Heh.
Arkadaşlar bakın şu aynen grubuna girmeyin de. O benim özel grup. Ne yazıyorsun lan? Kanala abone, like, yorum. Bakın işte adam sizden dileniyor, siz atmıyorsunuz.
Neyse hadi görüşürüz. Benim kamera görüyor mu beni, görüyor mu?
Görüyoruz.
Kardeş. Aa, ekran gitti ki. Ben kendimi niye göremiyorum?
Türk bayrağı. Türk bayrağı. Da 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 da.
Hocam ben kendimi göremiyorum.
Sen zaten kendin görünmüyorsun. Arkadaşlar ben size ne gösterebilirim? Arkadaşlar İngilizce Türkçe yazdığına bakmayın, bazı kelime bilemiyorum. O yüzden bakıyorum. Türkçe kitabından bir soru bilmedim. O yüzden baktım. Başka bir şey yok yani.
Zoom'daki sohbete yazdığım şeyi okutsana.
Ne yazmış ya? Kanala abone olun. Like atın. Yorum atın. Nokta.
<laughs> Nokta.
Ne biçim şey yazıyor anlamıyorum ki.
E yazmadım. Vallahi E yazmadım ben ekrana. Şimdi yazıyorum bak. Ben kendimi görebiliyorum çok şükür.
Aa, şaşırdık.
Efekt yapayım mı size? Efekt.
Yapma.
Efekt neyse.
Al ama yapma. Nasıl espri? <laughs>
Arkadaşlar bakın. Ronaldo'nun yanındayım. Bakın.
Bakıyoruz.
Bakın. Gördünüz mü Ronaldo?
Hakikaten de adam Ronaldo'nun yanındaymış.
Bakın. Şimdi ben buradayım. Bakın. Bak. Duvarımda Ronaldo resmi var, gördünüz mü? Hı.
3, 5. Arkadaşlar şöyle bir video birkaç tane atmışız, ona baktım. Şu anda 11-12 tane video var ama bazılarında çok görüntülenme yok. Mesela bakayım. 3 gün önce attığımız Gartic videosu mesela 10 görüntüleme almış. Çok düşük. Ondan sonra Soccer maç atmıştım. Yeni bir oyun buldum diye. Ama yenildim diye. <laughs> 23 görüntülenme almış. İyi, orta derece. Arjantin'in ilk sıra diğer maçlarda diye bir video attım PES'te. O 12 görüntülenme almış. Yani çok az. Yani şeydeki gibi, artık gibi. Ondan sonra PES 21'in yılbaşı versiyonundaki ilk maçımız demişim. 33 görüntülenme almış. Galatasaray'ı yendik diye 8 görüntüleme var. Bir tane maçta attığım en güzel goller videosu. 7 görüntüleme var. 1001.com'da 32 görüntüleme var. Ateş ve Su, Aklatan Araba ve Among Us oynadım. Yani Google'daki Among Us'u buldum. Onu oynadım. 20 görüntüleme almış. Rocket Soccer benim ikinci videosu 14 görüntüleme almış. Akinator oyunu 30 görüntüleme almış. Bizim arkadaşlarla yaptığımız Gartic videosu 37 görüntülenme almış. Benim ilk çektiğim Rocket Soccer Rugby ise 28 görüntülenme almış.
Elimi bulabilirsem kamerada elimi bulabilirsem bir.
Ya. Sen zaten hiçbir yerini bulma bence.
Ah, elimi buldum.
Aa, şaşırdık. Yani arkadaşlar size de şöyle ekran paylaşmış ama izlenme sayısı çok düşük. Ben baktım bir kadarıyla. İzlenme sayısı çok düşük. Bunu söyleyeyim ilk günde. Bakın 10 görüntüleme 23, 12, 33, 8, 7, 32, 20, 14, 30, 37, 28. Yani mesela bakın arkadaşlar şu PES videosunda en iyi 5 kral var. Lan niye görüntülemeyi atmıyorsunuz ya? O kadar uğraştım ben bunu bir şeye getirmeye ya. Edit dedim, şey bile yaptım. Onu zar zor hallettim ya. Diğer bir tane biraz için attım, bir başka bir şey atmadım. Bakın Space videomda size çok uğraşıyorum. Ama bazı yaptığınıza bakın. 8, 12, 33. Niyedir? Sakın maçı neyse seviyorsanız atayım yani 23 görüntüleme. Karşıya koy artık iyi sevmiyorsanız zaten bundan sonra hiç atmayacak. Ona göre. Ondan sonra bir oyunu .com zaten hala oynuyorum. Rocket Soccer orada super aldım. <laughs> Allah'ım ya. Gözüm karıştı lan. Ateş ve suyu orta seviyorsunuz. O yüzden atmıyorum. Discord'dan bilirim gibi ama ne. Rocket Soccer Derby'nin bakın. Birinci videosu 28. İkinci videosu 14 görüntüleme. Niye bu? Gartic 30. Şu an bizim arkadaş yaptığımız Gartic 37. Niye Yekta yaptığımız 10 görüntülemede bu 37? Sorma sahip.
<laughs>
Kızacağım ama. Ne oluyor arkadaşım? Bana kimin mesajı? Kapalı kapı. Ay senin.
Uzatma la yeter.
Siz. Videonun sahibi benim.
<laughs>
Sizden. Gözüm başta Discord'un şeyinden iyi. Ay. Ben şu gece lambasını bir takayım. Etraf karanlık.
Arkadaşlar bir dakika geliyorum. Ay. Evet. Ekremcan'cığım başka diyeceğim bir şey yoksa kapatıyoruz.
Arkadaşlar kanala abone olmayı unutmayın. Videoya like atmayı unutmayın. Yorum atmayı unutmayın. İzlemeyi unutmayın. Sonuna kadar izleyin atlamadan, zıplamadan. Hadi görüşürüz.
Kimin şeyini çaldı anlamadım.